Beşiktaş İsa. Birazdan Beşiktaş kariyerine başlayabilirim. Fener de olabilir aslında ama Beşiktaş'ı kurtarmak daha mantıklı gibi. Evet, takımımız bu şekilde. Hadi geçelim. Brian Riascos. Mert. Riascos. İyi bir orta, kafa yine Mert. Riascos ortaladı. Şey yaparsam Beşiktaş'ta üçlü oynarım savunma yüksek ihtimalle.
Well, what a game we have in store for you today.
Koulibaly, Amartey.
The hosts have been scoring freely all season. Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome.
Jesse Lingard.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Lingard. Jesse Lingard. Ulan sus. Spikeri kısacağım şimdi. Ses. Maç anlatım sıfır ya. Ben anlatacağım lan maçı, Allah Allah. Başla. Şimdi aldı Rudias. Lavia kaydı fakat Lavia yerde. Koli. Ortası Jevtovic uçtu. Şimdi Ante Rebic. Simon Kaya. Alkış aldı. Şimdi Riascos. Lazar Markovic. Gole gidiyor. Markovic çekti. Vurdu Mert. Mert çıkardı şimdi. Salih. Kaleci Mert. Muleka. Muleka Muleka. Amartey. Jesse Lingard. Kaptı topu. Lingard. Koli. Uzaklaşan top. Hadi be. Şimdi Amartey. Jesse Lingard alkış aldı yine. Şimdi Nazinho. Jesse Lingard. Lingard. Onana. Salih. Rudiaz. Sağda Muleka Muleka. Muleka Muleka. Aldı topu Muleka. Orta Simon. Şimdi Onana. Cin Onana. Beachbow. Beşiktaş'ta en az gol yiyen takımmış. Hadi bakalım. Bakacağız. Duruma Beachbow.
Pasları iyi adamların Rudiaz. Nazinho açtı oyunu. Markovic. Fakat Salih, Lavia, Rebic, Batuhan. Rebic kullanırım ben kariyerde oynarsam. Onana şut ve gol. Amartey. Golü yedik. Rudiaz böyle çevirdi. Onana hata. Daniel Amartey.
Beşiktaş'ın golü.
Lingard yapma ya. Harika. Lavia çok iyi şimdi Lazar Markovic. Attı geçti topu. Jesse Lingard geldi. Orta savunma. Onana, Jevtovic. Yapma, yapma. Tayfur, Tata Tayfur. Rebic. Oo. Ante Rebic. Ortaladı. Batuhan boşa çıktı. Ulan Onana attı ya. Kim o vuramayan ya? Nazinho sen misin? Jean Onana 2-0 gerideyiz.
Beşiktaş'ın golü.
Ya Lingard ebeni. Rudiaz. Ulan Onana ilk golünü bize attı. Rebic. Rebic. Hacı Ahmetovic. Çok iyi Lingard. Lingard.
Seyircilerimizin dikkatine. Müsabaka tamamlanana kadar maç biletinizi atmayınız.
Ya.
Teşekkürler.
Rudiaz. Rudiaz. Lavia. Nazinho. Alejandro Garnacho. Garnacho. Baktı kaleye Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho. Sels. Jevtovic şimdi Markovic, Jesse Lingard. Lingard Mert kalesinde değil. Orta. Şut kaleci. Mert. Ulan. Neyse Markovic, Jesse Lingard. Lingard ikinci yarı yok. Öyle karar verdim ama Simon Kaya, Jevtovic.
Romeo Lavia. Tayfur bile alıyorsa artık yani biz oynamayalım. Bitişbao. Şimdi Garnacho aldı topu. Garnacho. Şimdi Lavia. Lavia yapma. Çok kötü bir top. Sels. Omar Colley. Oh, Rebic. Rudiaz. Rudiaz Batuhan. Jevtovic Lavia. Şimdi Jesse Lingard. Aldı Jesse Lingard. Riaskos. Sels. Faul. Çok güzel bir nokta aslında. Markovic Sels. Maxim ikinci yarıda oyunda olur. Jevtovic. Ulan orta sahada da Furkan. Rebic kaçıyor. Tayfur. Tata Tayfur Bingöl. Orta Salih Batuhan. Ulan ne oynadı be Beşiktaş. Mleka, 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 Salih Batuhan. Evet, şimdi değişiklikleri yapalım gençlik. Şut 5 şutumuz. Evet, 3 değişiklik şu an yeterli. Alex Knight'ın veya Alex Knight'ın da alırız. Mirza veya Ayet'i duruma göre artık. Ulan şu Onana'dan gol yedik ya, Allah sizin be. Ante Rebic. Kariyerde Talisca'ya getiresim geldi ya bir an. Orta saha üçlüsüne baksanıza. Oxlade, Jetson ve Talisca. Muleka. Muleka, Muleka. Emilek, Rebic, Batuhan. Batuhan indirdi. Şimdi Furkan Soyalp. Furkan hocam.
Maxim. Furkan Soyalp. Ya ne istiyorsunuz siz bu adamdan? Onana. Cin Onana. O. Mleka. Onana, Rebic içeriye. Salih, Lavia. Ya abi başlayacağım ama ya. Ramsey. Ramsey, Calvin Ramsey. Şimdi Lazar. İçeriye Mathys Tel. Şimdi Alexander Maxim. Döndü Furkan. Lavia, Markovic. Tayfur. Korner. Markovic ortaladı. Tayfur. Furkan. Bu sefer Hacı Ahmetoviç. Markovic. Şimdi bir orta. Kaya. Furkan. Sels. Bitiş bağı. Furkan. Lavia. Kaptırdı Lavia. Oo. Şimdi doğrusunu söylüyorum. Şudur. Ayete'nin bu sezon golü 1-2 tane olması lazım. Çok yok ama. Ama atar ya. Şimdi Onur. Mleka. Kaya. Mleka. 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 Oğlum gol yediğimiz adamlara bak ya.
Beşiktaş'ın golü
Amartey, Onana, şimdi de Mleka. Şimdi Matias Tel. Attı geçti Omar Colley. 5'e gider bu maça böyle oynarsak. Baksana abi. Rudiaz.
Allah'ım ya Rabbim. Onur. Mleka. Jackson Muleka içeriye Rudiaz kaleci. Onana Furkan Soyalp. Şimdi Maxim. Alexander Maxim. Alexander Maxim Ayeti. Ya ha Ayeti. Nazinho. Aldı topu Nazinho. Abi Nazinho. Şimdi Maxim. Ya abi ağzınızı Kayar. Taç.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 87 numara Tayfur Bingöl. Oyuna dahil olan 25 numara Arthur Masuaku.
Masuaku oyunda. Ne yapıyorsun Nazinho?
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Salih Uçan. Oyuna giren 15 numara Alex Oxlade-Chamberlain.
Bari bir gol atak be Furkan. Lavia. Onana. Rebic. Batuhan. Oxlade. Rebic Batuhan. Bir orta daha. Omar Colley. Yine Batuhan. İyi dayanıyor zorla. Mleka. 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 Rudiaz. Yetişbao. Hacı Ahmetoviç baktı kaleye. Cin Onana. Yerden Chamberlain, Rudiaz kaleye. Chamberlain. Mağlubuz. Ben şimdi başlığı değiştirip geliyorum.